Çok mutluyum, çok heyecanlıyım, çok sabırsızım. Size bir müjdem var. Müjdem kızım oldu. 17 Ocak Türkiye saatiyle 3.44 civarında, İsveç saatiyle 1.44 civarında bir kızım oldu. Çok sağlıklı. Anna da çok sağlıklı. Kızım da çok sağlıklı. 2850 gram doğdu. Kan grubu da benimkisiyle aynı, 0 RH pozitif. Şimdi Göteborg Havalimanı'ndayım. Uber bekliyorum. Taksi gelip beni alacak ve hastaneye eşimi ve kızımı görmeye gideceğim inşallah. Bu güzel tarafı, şimdi bana bazı büyüklerim kızacak, bunu buradan mı öğrenecektik falan diye. Ama şimdiden özür diliyorum kendilerinden. Hayat çok hızlı akıyor ve planladığınız gibi gitmiyor bazen. Bizim eşek sıpası tam 3,5 hafta önce doğmayı tercih etti. Normalde 11-15 Şubat civarında doğacaktı. 17 Ocak'ta Anna'nın bana aktardığına göre doğum anını çok hızlı, net ve şıp diye doğuverdi. Hatta Anna şöyle söylüyor. Ben ona diyorum ki çok güçlüsün, harikasın, tek başına nasıl becerdin bu işleri? Müthişsin diyorum. Ne olacak ki bebekler, kediler bile falan da doğuruyor falan diyor. <laughs> Çok sorunsuz geçmiş doğumu. Ne diyebilirim sizlere? Heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın. Hayat çok hızlı akıyor ve bazen planladığınız gibi olmuyor. Antalya'da olmak zorundaydım işlerimden dolayı. Ama işte dönüş biletimi de almıştık. Çeşitli sorunlar da olmuştu. Neyse, bu videonun güzel kısmıydı. Şimdi size biraz üzüntülü olan kısmını da tabii ki anlatacağım. Neler yaşadık? Çok değişik şeyler yaşadık. İşte akşam saatlerine doğru Anna'dan bir telefon geldi. Hafiften gözü yaşlı ve işte inliyor, ağrı çekiyor, sancım başladı dedi. Hemen araştırmaya başladık. Sancı başlayınca nasıl oluyor? 37. haftada falan bu işler normal mi? Normal. Tamam dedik, hemen bileti 1,5 gün sonra, 2 gün sonraya bilet buldum. Çevirdik oraya. İyi dedik, yetişeceğiz o zaman. Ama saatler geçtikçe Anna'dan cevap alamamaya başladım. Mesajlarıma dönememeye başladı. Aradığım zamanda da artık uzun uzun konuşamamaya başladı, inlemeye başladı. Önce bir bu sancıları azaldı. Oh dedim, tamam yetişeceğim ben bu işe. Bunlar normal sancılar. Herhalde çocuk bir hafta 10 gün sonra doğar. Ben de 2 gün sonra oradayım dedim. Ama Böyle olmadı. Bunun için çok üzgünüm. Kendime de kırgınım. Biraz bu durumdan dolayı utanıyorum da. Ama işte olabildiğince yüzüm gülerek bunu anlatmak istedim. Çünkü çok fazla zaten ağladım, hırpalandım. Çeşit çeşit mevzular oldu. Hayatın böyle gerçekleri yüzüme tokat gibi çarptı. Yanımda Allah'tan eşim, dostum vardı, arkadaşlarım vardı, komşularımız vardı. Çok mutlu ettiler beni. Bütün heyecanımı, stresimi aldılar. Bir aralar o kadar büyük şoktaydım ki sırtımı sıvazlıyorlardı, ellerimi kollarımı ovuyorlardı. O kadar büyük şoktaydım ki kendi kendime diyorum ki bir sonraki aşama kesin yani kafamdan tahta eksilecekti. Bu nasıl oldu? Neden bu kadar büyük bir şoka girdim? Çünkü işte Anna'dan sancılarım arttı deyince tekrar haber alamamaya başladım. Çok net böyle kısa konuşmalar yaptığımızda da işte doktoru aradım, ambulansı gönderiyorlar deyip inliyordu falan ve kapatmam lazım diyordu. Nasıl olmuş? Anna'dan sonradan öğrendiğime göre önce iki insan gelmiş, kontrol etmişler. Hastane çantası hazır mı, bir yardıma, desteğe ihtiyacı var mı diye. Sonra da ambulans gelmiş. Hemşireler bakmışlar durum kritik, hızlı. Makineleri falan yukarı çıkartmışlar doğum evde olsun diye. Daha sonra herhalde biraz hafiflemiş. Hastaneyle görüşüp ambulansla tekrar Anna'yı hastaneye almışlar. Bu arada tabii ben en son Anna'yla konuştuğumda yere oturdum, çok ağrım var demişti ve bir daha telefonla mesajlaşamamıştık, konuşamamıştık. Ben de kötü şeyler hayal ettim. O sırada işte kafayı yiyordum desem yeri. Hani karınız evde tek başına, kimsesi yok. Hiçbir koşabilecek birisi yok ve hani yere oturmuş, zor bir durumda gibi ve bu arada bu durumu hayal ederken Anna bana bir telefon daha açtı ve suyum da geldi dedi. Doktoru da aradım dedi ve ondan sonra bir daha haberleşemedik. Ben tabii suyun da geldiğini öğrenince Antalya'da çok çok kötü oldum ve böyle tarif edemeyeceğim, daha önce hissetmediğim duygular, hislerle karşı karşıya kaldım. Ne mutlu ki işte sinirlerim boşaldığı zaman hüngür hüngür ağlarken, bu anları yaşarken dostlarım yanımdaydı. Sarıldık, beraber ağladık.
Çok uzun bir gece geçti. 8 saat, 10 saat çok hırpalandım bu mevzulardan dolayı. Ve Anna suyum geldi dedikten sonra ben hastaneyi aradım Anna'ya ulaşamayınca. Hastaneden de dediler ki Anna'ya biz de ulaşamadık. Sen şimdi kapat, tekrar ulaşmaya deneyeceğiz Anna'ya dediler. Bunu da duyduğum zaman benim için tap noktaydı. İnanılmaz kötü şeyler hayal edip inanılmaz sıkıntılı saatler yaşadım. Her dakika, her 5 dakika bana yarım saat, 1 saat gibi geliyordu. Deliriyordum telefonuma bakmak, Anna aramak, arasın beni, mesaj atsın vesaire diye. Bir yandan da rahatsız edemiyordum çünkü karımla bu kötü senaryonun çok daha kötü senaryolar var tabii ki. Şu anda sağlıklı oldukları için, her şey Anna'nın istediği gibi olduğu için, normal bir doğum olduğu için, keyfi çok yerinde olduğu için, videolar attığı için, bu durumu çok normal bir şey olarak tanımladığı için şu anda böyle konuşabiliyor olsam da o anda hakikaten çok kötüydüm. Neyse, olayın değiştiği anlardan birisi Anna'yı hemşireler aldılar. Evde biraz bekledikten sonra arabaya ve Anna orada bana çok kısa bir ses kaydı attı. Beni arabaya aldılar, hastaneye götürüyorlar diye. O uzun bekleyiş, doktorların da ulaşamadığı Anna'ya, benim de ulaşamadığım bitti ve artık kendimi gerçekten çok iyi hissettim. Daha sonrasında şöyle bir durum oldu. Anna'yı iPhone'u bul üzerinden takip ettim. Hastaneye gittiğini gördüm. Artık dedim emin ellerde ama zihnimde şöyle düşünceler beni yargılıyordu sürekli. Neden böyle oldu? Hayat tamam çok önemli, gerçekler var, işler güçler var ama neden böyle oldu? Karın neden orada tek başına yalnız? Bu doğumu niye kaçırdın? Böyle bir şey olur mu? Gibi gibi birçok soruyla sürekli beynim beni yargılıyordu. Bu yargılamalar olurken kendimi çok kötü hissettim. Omuzlarım çöktü. Bir ara arkadaşlarım beni telkin ediyorlardı. Bu sancılar birkaç hafta sürebilir, sen doğuma yetişeceksin diye. Göğsümün üstüne bir acı çöktü ve dedim ki böyle yayıldı gibi oldu. Dedim ki ben hissettim bu doğum bugün olacak dedim. Daha sonra sağlıkçı bir arkadaşımız vardı. Beni telkin etmek, rahatlatmak için sancıdan sonra da suyun gelmesinden sonra da uzun süre bekleyen durumlar var. Yetişebilirsin, bu işleri çözebilirsin diye biraz rahatlatmıştı.
Ama işte bunlar tam konuşuluyorken yine böyle değişik bir hissiyatım oldu. Anlatamıyorum yani o duygunun ismini, hissiyatın ismini söyleyemiyorum. Ve dedim ki arkadaşlarıma, çocuk şu anda doğuyor dedim. Artık daha fazla üstüne konuşmayalım. Ben bu durumu hissettim. Şu anda Anna çocuğu doğuruyor dedim. Ortalama 10-15 dakika sonra çocuğun fotoğrafı geldi, doğdu diye. Sinirlerim bir daha boşaldı. Olabildiğince hüngür hüngür ağladım. Neyse, çok da kendimi telkin ediyorum tekrar tekrar ağlamamak için. Çünkü yüzüm gözüm fena durumda. Başka bir hastalığımla da karışıyor aşırı duygusal olmak, vücudumu yormak. Şimdi karıma çocuğuma yetişeceğim. Kendimi telkin ettiğim noktalardan birisi de zaten doğuma korona sebebiyle hastanenin içine alınmayacak oluşum. Burada olsaydım da hastane kapısında dışarıda bekleyecektim ve içeride ona yakın olamayacaktım. Herhangi bir şey göremeyecektim. Hatta belki bir gün boyunca yoğun bakım odasındayken de beni içeri almayacaklardı diye kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Ama benim için net olarak hoş olmayan bir durum oldu. Çok duygularım değişti. Beynimde bir şeyler değişti gibi oldu bu ağır saatleri yaşarken. Böyle göğsümün üstüne bir ateş düştüğünü hissettiğim anda falan. Ama ne mutlu ki bebek çok mutlu gözüküyor. Anna çok mutlu gözüküyor. Her şey Anna'nın istediği gibi oldu. Önceden hastanenin fotoğraflarında gördüğü o ona özel hazırlanan ikramları da bana fotoğraf atmış. Tam işin bu tarafında Anna çok kendini iyi hissediyor. Bunu da atlattık. Hızlıdan oldu, kolay oldu falan diyor. Hatta planlarınızı bozdum sizin falan diyor. Demem o ki ben böyle bir hata yaptım. Biraz benim de hatam var. Bunu görüyorum. Ama işte bizim spa'da bir 3,5 hafta erken geldi. Bütün doktor kontrollerine rağmen, böyle bir şey öngörülmemesine rağmen böyle bir şey oldu. Bir anda net bir şekilde ben geleceğim dedi. 8 saat içerisinde işi bitirdi. Ben yaptım, siz yapmayın. Utandım yani bu olan bitenden. Kendimi çok sorguladım. Gecem gündüzüme karıştı, gündüzüm geceme karıştı. Bu haberi de buradan vermek istemezdim ama işte hayat çok hızlı akıyor. Yetişmem gereken <laughs> karım var, çocuğum var. Biraz onlarla da ilgilenmeye çalışacağım. Durumlar böyle. Kendinize çok iyi bakın. Umarım duygularımı size aktarabilmişimdir. Umarım böyle bir şeyler planlayan insanlar varsa bir parça onlara tecrübe olurum. Hoşça kalın.